Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de size güzel harika bir model paylaşacağım. Her türlü örgülerinize gidebilecek güzel bir model. 3 artı 1, 3 ilmekten oluşuyor. 3 3, başa ve sona birer tane kenar ilmeği ayarlıyoruz. Evet, her türlü örgülerinize gidebilecek güzel şahane bir model. Modelime geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zile aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan haberdar olursunuz. Evet, ben 3,5 numaralı bir şiş ile çalıştım. Orta kalınlıkta bir ip. Yine aynı şekilde orta kalınlıkta bir iple çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu şekilde ipime, şişime ilmeklerimi atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. 3 3 olarak ayarlayacağım. İstediğiniz lastiği koyabilirsiniz. Ben bir ters bir düz olarak çalıştım. Hemen bakıyorum. Bir tane bıraktım. 3 3 3 3 2, bir tane daha yapacağım. 3, bir de kenar ilmeği. 1 2 3, bir de kenar ilmeği atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane kenar ilmeğimiz var. 3 3 3 3 3 3 ve bir ilmek. 3'ün katları olarak modelinizi kurabilirsiniz. Bebek örgülerde, atkılarda, her türlü örgülerinize rahatlıkla kullanabildiğiniz güzel bir model. Evet, arkadan bir sıra ters olarak örüyorum. Hem arkadan hem önden modelimizi kurmadan önce kenar ilmeği olarak, başlama ilmekleri olarak bu iki sırayı gideceğim. Bir sıra daha gideceğim. Bir sıra daha öreyim. Daha güzel ve düzgün dursun işimiz.
Evet, modelimizi arkadan ters olarak örüyorum. Arada 3 sıra düzümüz var. Bu birinci sıramız. Ön sıradayım. İkinci sıramızı gidiyorum. Önden düz olarak örüyorum. Sıramızı düz olarak tamamlıyoruz öndeki sıramızı. Arkada ise yine aynı şekilde ters olarak öreceğim. Bismillah. İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. 1, 2, 3 sıra düzüm oldu. Sıramızı tamamladık. Şimdi tekrar ön sıradayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3. Bu üçüncü ilmeği arkadan içinden bir tane ilmek çıkartıp çekiyorum. İkinci ilmeği düz ördüm. Üçüncü ilmeği düz örüp bırakıyorum. 1, 2, üçüncü ilmeği bu şekilde içinden bir tane ilmek çıkartıyorum. 1, 2, üçünü de bu şekilde örüyorum. 1, 2, üçüncüyü 2'yi bırakıyorum. Üçüncü ilmeğin içinden bir tane ilmek çıkartıp çekiyorum. 1, 2 tane düz örüp bırakıyorum. Tekrar 1, 2, üçüncüyü 1, 2 tane düz ördüm. 1, 2, üçüncüyü yine aynı şekilde içinden bir ilmek çıkartıyorum, çekiyorum. 1, 2. Bakın 4 tane ilmeğim kaldı. 1, 2, üçüncüden İlmeğimi çıkartıyorum, çekiyorum. 1 2 2 tane düz ördüm, kenar ilmeği. Arkada ise ilmeklerimi ters olarak öreceğim. İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde. Tekrar ön sırada ise yine aynı şekilde düz olarak örüyorum. İlmeklerimiz önden düz örülüyor. Arkada ise yine ters öreceğim. Videoyu kesmeden anlatıyorum. Rahatlıkla anlayabilirsiniz diye. İnşallah faydalı oluyorumdur. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Evet, 1, 2, 3 tane düz ördüm. 3 sıra ördükten sonra tekrar model kuruyoruz. Arada 3 sıra düzümüz var. 1, 2, 3. ilmeden bir tane ilmek çıkartıyorum. Çekiyorum. Aradaki bu örmediğim iki düzü yine düz olarak örüyorum. 1, 2, 3. 3. ilmek çıkartıyorum. 1, 2 2 tane örüyorum. Yine 1 2'yi bıraktım. Üçüncüden bir ilmek çıkartıp çekiyorum. 1 2 tane düz örüyorum. 1 2 üçüncüden bir ilmek çıkarttım. Çekiyorum. 1 2. Yine aynı şekilde üçüncüden bir ilmek çıkartıyorum. 1 2 düzümü ördükten sonra son modelimiz 1 2 ve kenar ilmeğim. Arkada ise şurada yaptığımız gibi ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Ters örüp sıramızı tamamlayacağız. Model birbirini tekrar ediyor. Hemen göstermek istiyorum size sıramı tamamlayıp. Örecek olan herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni takip ettiğiniz için, seyrettiğiniz için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Şöyle göstereyim. Allah'a emanet olun, hayrına kalın, hoşça kalın.